Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlere 4-3-3A ile gelen rakibe karşı nasıl bir taktik uygulayabiliriz bunu anlatacağım. Arkadaşlar 4-3-3A gelen güçlü rakibe karşı nasıl bir anti taktik uygularız? Bunu anlatalım. Öncelikle arkadaşlar hepimiz 4-3-3A'yı seviyoruz. 4-3-3A veya B taktiğiyle oynamayı, ofansif oynamayı seviyoruz. Ve rakiplerimize karşı genelde kadromuz müsaitse 4-3-3A veya 4-3-3B oynuyoruz. Arkadaşlar öncelikle 4-3-3A veya B nasıl oynanır onu söyleyeceğim. Ardından da 4-3-3A ile gelen rakibimize karşı nasıl bir anti taktik yaparız onu anlatacağım. Bu anti taktiğimiz arkadaşlar bütün oyunu iyi takip eden ve yıllardan beri bu oyunu oynayan OSM'ciler tarafından kesinlikle bilinen ve tavsiye edilen bir taktiktir. 4-4-2B'yi detaylı anlatacağım. 4-4-2B, 4-3-3A gelen rakibinize karşı anti taktiktir. 4-3-3 gelen rakibe 4-4-2B oynanır. Şimdi hemen 4-3-3A nasıl oynanır ona bakalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere 4-3-3A taktiği ile oyuncularımız sahaya yayıldı. Şimdi daha önce de sormuşlardı. 4-3-3A kanat mı oynanır yoksa paslı mı oynanır? Arkadaşlar 4-3-3A kanat veya paslı oynanır diye bir kaide yok. Tamamıyla bu senin kadro yapın nasıl ise o belirler. Şimdi gördüğünüz üzere ilk 11 sahada bu ilk 11'i kanat mı oynatabiliriz yoksa paslı mı? Hemen bakıyoruz. Orta saha elemanlarım OS, OS ve OOS. Bu üçlü hücumdaki sol açık ve sol açığa göre daha güçlü. Bakıyorum sağ ve sol beke göre de daha güçlü. O zaman bu sağ bek, sol bek, sağ açık, sol açık elemanları düşükse ve OS, OOS ve Santrfor, Santrfor'da bakın paslı oyuna dahil. Santrfor'da OS ve OOS oyuncularıyla birlikte güçlüyse bir takımda o takım paslı oynar. Paslı bir şekilde Santrfor'a giderler. Ancak diyelim ki sizin kadronuzda sol açık, sağ açık, sağ bek ve sol bek oyuncuları daha güçlü. Siz o zaman kanat oynarsınız. 4-3-3 A'da oynasanız, 4-3-3 B'de oynasanız ne olur arkadaşlar? Oyuncu yapınıza göre OOS, OS ve Santrfor oyuncularınız güçlüyse ne yaparsınız arkadaşlar? Paslı oyun oynarsınız. Ama kanat oyuncularınız yüksekse ve bek oyuncularınız da yüksekse ne yaparsınız arkadaşlar? Kanat oynarsınız.
Şimdi gelelim arkadaşlar 4-3-3A gelen güçlü rakibimize karşı ne yapabiliriz? Şimdi 4-3-3A geliyor, güçlü geliyor. O zaman biz hücumdan bir adet oyuncumuzu orta sahaya kaydırmak zorundayız. Şöyle yaptık. Bu bizim 4-3-3A'da güçlü gelen rakibimiz. Hemen burada kendi kadro yapımıza göre bir değişiklik yapalım. DOS oyuncumuz yok. Oraya da OS oyuncusu koyalım. Şimdi arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz üzere kendi kadro yapımıza göre dizmiş olalım. Bakın elimizdeki oyuncularla güçlü bir 4-3-3A rakibimiz varsa bu şekilde çıkacağız. Tabii bunu şimdi ben size detaylandıracağım taktik sayfasında. Buradaki amaç 4-3-3'e 4-3-3 çıksaydık rakip bizi yenecekti. Şunu da bahsedeyim arkadaşlar. Rakip ne kadar güçlü diyelim. Rakip 95 rank atıyorum. Ben de 86 rankım. 8-9 fark var aramızda. Rakibe ben 4-3-3 gelen rakibe 4-3-3 çıkamam. Çıkarsam ne yapar? Muhtemelen beni yenecektir. Ben ne yaptım arkadaşlar? 4-4-2B'ye geçtim ve forvetteki bir oyuncumu orta sahaya getirdim. Yani ne oldu? Orta saha direnci yükseldi. Buna keza arka alanda zaten dörtlü bir defans hattım vardı. Orta bölgeyi de dörtleyip 8 kişilik bir tampon oluşturdum arkadaşlar. Burada ne oldu? Orta saha daha üstün oldu rakipten. Ve ne oldu? Bu da takımın direncini arttırmış oldu. Ve diyeceksiniz ki 4-3-3A denk takım gelirse ya da 4-3-3A zayıf takım gelirse ne olacak? Arkadaşlar böyle bir durumda 4-3-3A zayıf bir rakip gelirse biz zayıf rakibe karşı taktiğimizi değiştirmeyiz. O zaman size ben 4-4-2B diyemiyorum. Ne diyorum? 4-3-3A'da devam edeceğiz diyorum arkadaşlar. Bunu böyle bilelim. Sadece 4-3-3A gelen güçlü rakibe karşı bizim antimiz 4-4-2B'dir. Hemen ayrıntılara geçelim arkadaşlar. Taktikler bölgesine baktığımız zaman biz 4-4-2B'yi ne oynayabiliriz? Tabii ki paslı oynayabiliriz arkadaşlar. Burada paslı yaptık. Çizgi taktiklerine baktığımız zaman arkadaşlar, burada da bütün mevkilerimiz yerinde kalıyorlar. Herhangi bir değişikliğe gitmiyoruz. Markaj ve offside tuzağı bölümlerinde markajı alan markajı yapıyoruz arkadaşlar. Offside tuzağı hayır diyoruz. Mücadele yine biliyorsunuz ki hakeme göre değişkenlik gösteriyor ama ben normal mücadele yapmanızı tavsiye ediyorum. 4-3-3A gelen güçlü rakibe karşı bunları yapmanız gerekiyor. Şimdi baskı stil tempoyu nasıl ayarlarız?
Baskı stil ve tempoya geldiğimizde 57, 58 ve 66 yapmamız gerekir. Burada çok fazla önde basmamamız lazım. Burayı şöyle kendimi çekeyim. 57, 58, evet, 66 olarak kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanırsak eğer 4-3-3A gelen rakibimize karşı kesinlikle ne yapacağız arkadaşlar? Bir avantaj sağlayacağız. Rakibimiz 4-3-3A ile geliyor ama rakibimiz herhangi bir şekilde bizden güçlü değil. O zaman biz de 4-3-A'da kalacağız ve bizim ekmeğimize yağ sürmüş olur arkadaşlar. Keşke bizden güçsüz takımlar bize 4-3-3A ile veya böyle gelseler. Biz onları şöyle bir 3-0, 4-0 yensek arkadaşlar. Genelde güçsüz takımlar 4-3-3A ile gelmiyorlar arkadaşlar. Şimdi diyelim ki rakip, hemen onu da söyleyeyim. Rakibimiz diyelim ki daha defansif bir şekilde geliyor. Diyelim ki 4-5-1 geliyor arkadaşlar. O zaman kesinlikle buradaki tempomuzu yüksek yapmıyoruz. 55 yapıyoruz. Neden? Rakibimiz zaten defansif bir taktik benimsemiş. 4-5-1 oynuyor. 4 ve 5 hattı var orta sahada ve bunlar genelde düşük rakamlarla oynayan, yani baskısı olmayan taktiklerdir. Adam sana gelmiş 30'la bir baskı yapıyor. 40'la stil yapıyor, yani hücum yapıyor. Genelde bu ne yapıyor arkadaşlar? Kendi yarı bölgesinde beklemeyi tercih ediyor. Kendi yarı sahasında bekleyen bir takıma karşı biz kesinlikle burada seri paslaşmalar, tek ne bileyim tek top futbol falan yapamayız. Yaparsak da kaptırdığımız, büyük ihtimal kaptıracağız topu ve kontraya çıkacaklar. Bizi mağlup edecekler. Burada gerekli şey defansif taktiklere karşı burayı kısa tutmak. Ama biz şimdi 4-3-A ile gelen rakibe karşı taktik belirlediğimiz için ne yapıyoruz? Burayı 66 yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı ofansif kısmı niye 58 tuttum arkadaşlar? Dediğim gibi rakip bizden güçlü. Biz daha fazla ne yapmaya gayret ediyoruz? Rakibi daha fazla oyunun dengeli tutmaya ve oyunda dengesiz bir boşluklar vermemeye gayret ediyoruz. Ve stilimizi o yüzden 58 olarak tuttuk. Baskımızı da gördüğünüz gibi 57 yaptık burada. Bunu 57 yapmamızın sebebi baskı, biliyorsunuz ki bütün oyuncularınızı düşünün. Bunları rakibin hangi bölgesine kadar baskı yaptıracağınızdır. Ben burayı 100 yaparsam ne olur? Adamın kalecisine kadar baskı yaparım.
O kadar önde basarım ki kaleciye bile basarım. Ama ben bunu ne yaptım? 57 yaptım. Biraz orta saha göbeğini geçtikten sonra ne yapıyorlar oyuncularım? Baskıyı bırakıyorlar artık. Orta sahanın göbeğini oralarda gezmeye başlıyorlar. Alanlarını savunmaya başlıyorlar arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünmemizde fayda var. Buraları da zaten anlatmama gerek yok. Hepiniz biliyorsunuzdur. Adam adama veya alan markajı nasıl yapılır? Şimdi adam adama da diyebilirim ben. Neden derseniz zaten rakip 4-3-3 geliyor. 4-3-3 geldiğinde rakip ne yapacağız? 4 tane de bizim defans oyuncumuz var. Rakip 3 kişi geliyor zaten. Bunları adam adama tutturabilirim. Ama adam son dakikada, rakip menajer son dakikada 4-5-1'e dönerse ben 4 oyuncumla adam adama dersem benim 3 tane oyuncum, bir de burada offside tuzağını açarsam, ki bunları açıyorlar. 4 tane oyuncum tek oyuncuya karşı ne olacak arkadaşlar? Hem offside tuzağına düşecek hem adam adama paylaşımı yapamayacaklar. O yüzden bunların standartı genelde kullanmamız gereken markaj, alan markajı, offside tuzağı ise hayır arkadaşlar. Kesinlikle standardı bu. Çünkü son dakikada taktik değişimleri de oluyor. Rakip defansif bir taktiğe döndüğü anda benim offside tuzağım açıksa eğer benim 4 oyuncum tek oyuncuya karşı bazen offside tuzağı uygulamaya çalışıyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? İlla ki bir tanesi takılıyor ve golü yiyoruz. Offside tuzağı yaparken offside tuzağını uygulayamıyor ve ne oluyor? Golü yiyoruz arkadaşlar. Burada offside tuzağı hayır dedik. Şimdi arkadaşlar nereye geliyoruz? Bir de bizim burada çok önemli olan uzmanlar bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Görevlerimizi de dağıtalım. Şimdi arkadaşlar kaptanı herkes biliyor. Kaptan neydi? Takımımızın lideri. Takımımızın lideri nasıl olur arkadaşlar? En yaşlı oyuncuyu biz takımımızın lideri olarak belirleriz. Penaltı atışını kim yapar arkadaşlar? Bunu da güncelleyelim. Santrfor. En güçlü santrforumuz yapar arkadaşlar. Bunu da aklınızdan kesinlikle çıkartmayalım. Şimdi bakıyoruz serbest vuruş kısmına. Serbest vuruşta da arkadaşlar benim tercihim her zaman OOS'den yanadır. İyi bir OOS'niz varsa, yani ofansif orta sahanız, ona kullandırmanızdan yanayım arkadaşlar. Şimdi kornerlerde arkadaşlar değişik yöntemler de var. Ben gol atma olasılığı en düşük orta saha oyuncuma kullandırıyorum. Mesela burada 82'lik gücü var ve OS oyuncusu, buna kullandırıyorum. Ama bazı uygulamalarda da gördüm. Çoğu kişi de burada ben de zaman zaman kullanmıştım. Sağ bek veya sol bek oyuncusuna. Nedir bu? Hücumu en yüksek. Bakın 38 yazıyor. Hücumu en yüksek bekine kullandırıyor arkadaşlar. Hücumu en yüksek bekinize de burada korner attırabilirsiniz. Bunun olmazı yok. At kullanabilir. Günümüz futbolunda da kullanıyorlar. Ama ben ne diyorum arkadaşlar? Kendim Burada OS elemanlarından birine kullandırıyorum arkadaşlar. Bu listeyi de çok önemseyelim arkadaşlar. Bu listeyi neden çok önemseyelim? Burada bir free kick golle sonuçlanıyor ve maçı 1-0 kazanabiliyoruz. Burada bir korner güzel atılıyor. Golle sonuçlanıyor arkadaşlar. Buna keza penaltı kaçırmış olmayalım. Penaltıyı gole çeviririz. Maçı 1-0 kazanırız. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Umarım video size faydalı olmuştur. Ve bir sonraki videomuzda da yine defansif bir taktik ile karşınıza geleceğiz. Defansif taktik arayan arkadaşlara da defansif taktik vermiş olalım. Şimdi arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanızı rica edeceğim. Sizin desteğiniz bizim için önemli. Bugüne kadar zaten çok fazla destek verdiniz. Yine sizden desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Size iyi oyunlar diliyorum. Umarım video size faydalı olmuştur. Hoşça kalın.